Ribat F M'in değerli dinleyicileri, Sorularla İlmihal programına devam ediyoruz. Bir dinleyicimizden fiili dua ne demektir şeklinde bir soru gelmiş. Allah kainatta meydana gelecek tüm olayları belli sebeplere bağlamıştır. Hem dünyada hem de içinde yaşanılan evrendeki her şey Allah'ın koyduğu sebep sonuç, yani kanun ve kural ilişkilerine göre şekillenmektedir. Arzu ettiği bir şeyin olmasını isteyen kişi onun sebeplerini de yerine getirmek zorundadır. Çocuk sahibi olmayan bir kimse çocuk sahibi olmak istediği zaman dinen sahih bir nikahla evlenmesi gerekir. Sınavda başarılı olmak isteyen bir öğrencinin derslerine çalışması fiili dua sayılmaktadır. Kişi Allah'tan istediği şeyin gerçekleşmesi için Allah'ın kendisine öğrettiği sebepleri ve kanunları elinden geldiği kadar yerine getirip tamamlamalı, sonucunu da Allah'tan beklemelidir. Çalışmak kula ait bir görevdir ve elleyse lil insani illa ma sa'a, İnsan için ancak çalışmasının karşılığı vardır buyuruyor Rabbimiz Necm suresi otuz dokuzuncu ayet-i kerimede. Sonuç ise, başarı ise Allah'tandır. Bu ayeti kerimede insanların çalışmaları ile alacakları sonuç arasındaki ilişkiye dikkat çekilmiş, bu çalışmanın fiili bir dua manasına geldiğine de işaret edilmiştir. Hayvanı hasta olan ve iyileşmesi için sadece dua eden birisine söylenen duana biraz da katran ekle sözü fiili dua için güzel bir örnektir. Bir işin gerçekleşmesi için dua edip oturan insanın yapmış olduğu hareket ne kadar yanlış ise tüm çalışmaları yapıp gerekli tedbirleri aldıktan, yani fiili duasını tamamladıktan sonra ben bu işi tamamladım diyerek sözlü dua etmeyenin durumu da son derece yanlıştır. Dua etmeyenden Allah razı olmaz. Dua etmeyeni sevmez. Dua konusunda kibirli davrananları Rabbimiz huzurundan kovar ve kendilerine gazap edeceğini bildiriyor. İnnellezîne yestekbirûne an ibadeti seyedhulûne cehenneme dâhirîn diye geçiyor ayette. Bana ibadet etmekten, dua etmekten yüz çevirenler, bu konuda kibirli davrananlar cehenneme gireceklerdir buyuruyor. Allah bizleri muhafaza eylesin. Duayı gönülden, aşk ve şevkle yapmalıyız. Ama Allah'ın emrettiği şekilde duanın gereklerini de, fiili duaları da, gerekli çalışmaları da mutlaka yerine getirmeliyiz. Peygamber Efendimiz'e bir bedevi Arap sormuş. Ya Resulallah, devemi bağlayıp da mı tevekkül edeyim, Allah'a dua edeyim, yoksa bağlamadan mı tevekkül edeyim, dua edeyim? Peygamber Efendimiz buyurmuşlar ki, önce deveni bağla, sonra Allah'a tevekkül et. Yani devenin kaçmaması için, Herhangi bir hırsızlık söz konusu olmasın diye gerekli bütün tedbirleri aldıktan sonra Ya Rabbi malımı mülkümü koru diye dua etmemiz, Allah'a dayanmamız, Allah'a güvenmemiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz tarafından bize tavsiye buyurulmuştur. Duaların kabul olması için bazı ön şartlar var mıdır şeklinde bir soru sorulmuş. Duanın kabul edilmesi için şu hususlara riayet edilmesi istenmiştir. bir. Duadan önce tövbe ve istiğfar edilmelidir. Günah işleyen, haramlardan uzak durmayan bir kulun duası kabul edilmeye layık bir dua değildir. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem şu hadis-i şerifleri çok dikkat çekmektedir. Allah yolunda seferler yapmış, üstü başı tozlanmış bir adam, ellerini semaya kaldırarak Ya Rabbi, Ya Rabbi diye yalvarıyor. Oysa yediği haram, içtiği haram, giydiği haram, gıdası haramdır. Böyle birisinin duası nasıl kabul olur buyurmuşlar sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bu hadis-i şerif Müslim Zekat altmış beş, Tirmizi Tefsirul Kur'an üçte rivayet edilmiş sahih bir hadis-i şeriftir. Dolayısıyla dualarımızın kabul olunmasını istiyorsak öncelikle helal lokmaya, helalinden yiyip içmeye dikkat etmemiz gerekiyor. Kazancımızın helal olmasına özen göstermemiz ve bütün günahlarımızdan dolayı duaya başlamadan önce tövbe ve istiğfarda bulunmamız, estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah diyerek tövbe istiğfarda bulunmamız gerekiyor. İkinci husus, duaya Allahu Teala Hazretlerine hamdü sena, şükür, Peygamber Efendimiz'e salatü selam ile başlanmalıdır. Ve yine dua salatü selam ve Allah'a hamd ile bitirilmelidir. Fudale bin Ubeyd radıyallahu anh'ten rivayete göre o şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz mescitte oturmaktayken bir adam geldi. Namaz kıldı, sonra şöyle dua etti. Allah'ım beni bağışla, bana acı, bana merhamet eyle. Bunun üzerine Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ey namaz kılan kişi, acele ettin. Namaz kılıp oturduğun zaman Allah'a layık olduğu şekilde hamdü senada bulun. Yani elhamdülillah de, elhamdülillahi rabbil alemin de. Sonra bana salat ve selam et. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain de. Sonra da yapacağın duayı yap buyurmuşlar sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bundan sonra başka biri namaz kıldı. Namazdan sonra Allah'a hamd etti. Peygamberimize salat ve selam getirdi. Başka bir şey de yapmadı.
Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz o kimseye şöyle buyurdu. Ey namaz kılan kimse, dua et, duan kabul edilsin. Demek ki hamdele ve salveleden sonra Allahu Teala'ya hamdü senada bulunduktan, sevgili Peygamberimize salavat-ı şerife getirdikten sonra dua edilirse duaların kabul edileceğine ilişkin sevgili Peygamberimizin müjdeleri var. Bu hadis-i şerif Tirmizi Davat altmış altı, Nesai Sehiv kırk sekizde rivayet edilmiş. Üçüncü şart, dua içten, tevazu ile ve yalvararak yapılmalıdır. Bir ayeti kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Üd'u rabbekum tadarruan ve hufye. İnnehu la yuhibbul mu'tedin. Rabbinize alçak gönüllü bir şekilde ve için için gizli gizli dua edin. Çünkü o haddi aşanları sevmez. Dualarda çok bağırmak, çağırmak uygun görülmemiştir. Son derece saygılı, edepli, tevazulu bir şekilde dua yapılmalıdır. Yine duada ısrarlı olunmasını bizzat Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tavsiye etmişlerdir. Bir mümin yaptığı duanın kabul edilmesi hususunda çok aceleci olmamalıdır. Nitekim sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sizden herhangi biriniz dua ettim de duam kabul olunmadı diyerek acele etmedikçe duası kabul olunur müjdesini vermişlerdir. Tirmizi Davat on ikide bu hadis-i şerif geçmektedir. Diğer bir madde, umut ve korku içinde dua edilmelidir. Bizim imanımız beynel havfi ve raca diye formüle edilmiştir. Korku ile ümit arasında olmalıdır. Dualarımız da bu şekilde olmalıdır. Kur'an-ı Kerim'de bununla ilgili bir ayeti kerime bulunmaktadır. Enbiya suresi doksanıncı ayeti kerimede onlar gerçekten hayır işlerinde yarışırlar. Rahmetimizi umarak ve azabımızdan korkarak bize dua ederlerdi. Onlar bize derin saygı duyan kimselerdi diye geçiyor. Diğer bir madde, dua ederken zaman seçimine dikkat edilmelidir. Dua her zaman yapılabilir ise de bazı vakitlerde yapılması daha önce de ifade ettiğimiz gibi duanın daha çabuk kabul edilmesini sağlamaktadır. Bu vakitlerden biri seher vakitleridir. Cuma geceleridir, cuma günleridir, bayram geceleridir, Ramazan geceleridir, Kadir gecesidir, mübarek gün ve gecelerdir. Allahü Teala geceleri dua, ibadet ve istiğfar ile meşgul olanları Kur'an-ı Kerim'de şöyle övmektedir. Onlar geceleri az uyuyanlardı, seher vakitlerinde bağışlanma dilerlerdi diye geçiyor Zariyat suresinin on yedinci ve on sekizinci ayetlerinde mealen.
Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem, ey Allah'ın Resulü, hangi dua daha makbuldür diye sorulunca gece yarısı ve farz namazlardan sonra yapılan duadır cevabını vermişler sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bu hadis-i şerifte Tirmizi Davat seksende geçmektedir. Bir dinleyicimiz sormuş, vefat edenler için yedi, kırk ve elli ikinci gün duası var mıdır şeklinde. Bir kimsenin ölümünün yedinci, kırkıncı ve elli ikinci günü şeklinde zamanlar tayin edip, bu zamanlarda özel merasim yapma şeklindeki uygulamaların Din İşleri Yüksek Kurulumuzun verdiği fetvaya göre hiçbir dayanağı bulunmamaktadır. Ölen bir Müslümanın usulüne göre yıkanıp kefenlenmesi, cenaze namazının kılınarak defnedilmesi farzdır. Bunun dışında yapılması zorunlu olan bir şey yoktur. Ancak sevabı ölen kimsenin ruhuna bağışlanmak üzere hayırlar yapılabilir, çeşitli vesilelerle de dualar edilebilir. Hazreti Ayşe radıyallahu anha annemizden rivayete göre sevgili peygamberimize bir adam, "Ya Resulallah, annem ansızın vefat etti. Öyle sanıyorum ki şayet konuşabilseydi sadaka verilmesini vasiyet ederdi. Şimdi ben onun adına sadaka versem sevabı ona ulaşır mı diye sormuş. Peygamber Efendimiz de evet ulaşır, onun namına sadaka ver buyurmuşlar. Buhari Vesaya on dokuz, Müslim Zekat elli birde bu hadis-i şerif nakledilmiştir. Müttefakun aleyh hadislerden biridir. Ehl-i sünnet alimlerimiz de bu delillere dayanarak ölen bir kimsenin ardından çeşme, yol, köprü, mescit, cami, okul, hastane, sağlık ocağı gibi sadaka-i cariye yapmanın sevabının büyük olduğunu bildirmişlerdir. Nitekim yine çok okunan bir hadis-i şerifte İzâ mâtel insânu inqata'a ameluhu, bir insan vefat ettiği zaman, öldüğü zaman onun ameli kesilir. Yani amel defteri kapanır. İlla min selâsin, ancak üç kimsenin amel defteri kapanmaz buyuruyorlar Resul-i Ekrem Efendimiz. Birincisi, sadaka-i cariye bırakan kimsenin, kendisinden sonra da devam eden bir sadaka, bir vakıf eseri, bir hayır bırakan kimsenin amel defteri kapanmaz müjdesini vermişlerdir. İkincisi, kendisinden istifade edilen ilim bırakan alimlerin, hocaların, öğretmenlerin amel defteri kapanmıyor. Çünkü onlar talebe yetiştirdiler, insan eğittiler, kitaplar yazdılar. Onlar vefat etse bile onların eserleri okunuyor, onların talebeleri, öğrencileri topluma, millete faydalı oluyor. Onlar da sanki hayattaymış gibi sevap kazanmaya devam ediyorlar. Üçüncüsü de Hayır dua eden, salih evlat bırakan anne babaların amel defterinin kapanmayacağı müjdesini sevgili Peygamberimiz vermektedir. Karınca duası diye bir dua var mıdır diye bir soru sorulmuş. Bazı dua kitaplarında böyle bir başlık altında karınca duası şeklinde bir dua yer almaktadır. Halk arasında Hazreti Süleyman aleyhisselam döneminde yaşanan bir kuraklık sırasında bir karıncanın yağmur yağması amacıyla yaptığı dua olarak inanılan, bu sebeple karınca duası denen dua güvenilir hadis kaynaklarımızda yer almamaktadır. Halk arasında yaygın olan bu duanın içeriği, Esma-i Hüsna'dan bazılarının sıralanması, Allahü Teala'ya yönelik bazı hitaplar ve bereket talebinden ibarettir. İçeriğinde dine aykırı bir yön bulunmayan söz konusu duayı okumakta sakınca bulunmadığı söylenebilir. Ancak söz konusu duanın Peygamber Efendimiz'den rivayet edilen bir hadis olarak anlaşılması, anlatılması, kazanç temin etmek maksadıyla kullanılması da, bunun ticaretinin yapılması da dinen caiz değildir fetvasını Din İşleri Yüksek Kurulumuz Fetvalar adlı kitabında vermiştir. Diğer bir soru, Safer ayının uğursuz ve musibet ayı olduğu söylentisi doğru mudur? Bu aya özel ibadet ya da dua var mıdır şeklindedir. Safer, Kameri Hicri takvimin Muharrem ayından sonra gelen ikinci ayıdır. Safer ayının uğursuz olduğu, bu ayda bela ve musibetlerin çokça meydana geldiği şeklindeki bir anlayış, cahiliye dönemine aittir. Mekke müşrikleri buna inanırlardı. Ebu Davud Tıp yirmi dörtte böyle bir hadis de bulunmaktadır. Yüce dinimiz İslam'da bunun asla yeri yoktur. Dolayısıyla böyle bir anlayış hurafedir, bid'attır. Bu ayın diğer aylardan hiçbir farkı bulunmamaktadır. Sevgili Peygamberimiz Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle bir anlayışı da reddetmiştir. Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten gelen rivayete göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Buhari Tıp on dokuzda geçen hadislerinde, sahih hadislerinde hastalığın sahibinden başka birisine kendi kendine geçmesi yoktur. Eşyada uğursuzluk yoktur. Baykuş ötmesinin etkisi ve kötülüğü de yoktur. Safer ayında uğursuzluk yoktur. Bunlar cahiliye hurafeleridir. Fakat sen cüzzamlıdan, arslandan kaçar gibi kaç buyurmuşlar sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bu hadis-i şeriften bir şey daha öğreniyoruz. Bulaşıcı hastalığı olanlardan uzak durmak gerektiği, gerekirse karantina tedbirlerinin alınması gerektiği sonucu da çıkmaktadır. Safer ayına has özel bir dua veya ibadet şekli de yoktur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yaptığı günlük ibadet ve dualar bu ayda da yapılabilir. Başka bir soru, Cuma hutbesinde cemaatin el açarak dua etmesi, yapılan duaya amin demesi caiz midir şeklindedir. İslam alimlerimiz gerek Cuma hakkındaki hadis-i şerifleri, gerekse Resulullah Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem uygulamalarını göz önüne alarak hutbenin esasını teşkil eden rükünler ile sahih bir hutbede uyulması gereken şartları ve hutbenin adabını tespit etmişlerdir. İmam Hatip hutbe irad ederken cemaatin konuşmasının doğru olmadığını ifade eden hadisler bulunmaktadır. Buhari'de, Müslim'de ve diğer kaynaklarda cemaatin son derece saygıyla ve sessizce imamın hutbesini dinlemesini Peygamberimiz emrederler. Bu hadislerden hareketle Hanefi ve Şafiiler zaruret olmadıkça hutbe esnasında konuşmayı mekruh, Hanbeli ve Malikiler ise haram kabul etmişlerdir. Diğer taraftan yine Resulullah Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem uygulamasını göz önüne alan İslam alimlerimiz, fıkıh alimlerimiz hutbede müminlere dua etmenin mendup yani müstehap, güzel bir davranış olduğunu veya rükün olduğunu da söylemişlerdir. Buna göre hutbenin dinlenmesi, bu esnada başka işlerle uğraşılmaması, konuşulmaması gerekir. Ancak sevgili Peygamberimizin ismi anıldığında sessizce salatü selam getirilmesi, İmam Hatip'in duasına el kaldırmadan amin denmesi, konuşma olarak değerlendirilmediğinden bunların yapılmasında bir sakınca bulunmamaktadır. Diğer bir soru, duaların sonunda söylenen amin sözü ne anlama gelir? Bunun dini bir dayanağı var mıdır şeklindedir. Amin ne demektir? Amin, kabul buyur Allah'ım demektir. Dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Dualardan sonra amin deme uygulaması sünnetle, Peygamber Efendimizin sahih hadisleriyle sabit olmuştur. Sevgili Peygamberimiz Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, İmam amin dediği vakit siz de amin deyin. Zira kimin amin demesi meleklerin amin demesine denk gelirse o kişinin geçmiş günahları affolunur müjdesini sevgili Peygamberimiz vermişlerdir. Buhari ve Müslim'de geçiyor okuduğumuz bu rivayet. Namazda Fatiha suresi okunduktan sonra amin demek sünnettir. Hanefi mezhebinde cemaatle namaz kılınırken İmam Fatiha'yı okuyup bitirdiğinde gizlice amin denir. Ama diğer üç mezhepte aminin sesli söylenmesi sünnettir.
Nazardan nasıl korunulur? Nazar duası var mıdır şeklinde bir soru gelmiş. Nazarın mahiyeti ve nasıl olduğu kesin olarak bilinmemekle birlikte bazı kimselerin bakışlarıyla olumsuz etkiler meydana getirebildikleri dinen de kabul edilmektedir. Kem gözlü, kötü gözlü şeklinde ifade edilir halk arasında. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de ve iyyekâdüllezîne keferû leyuzlikûneke bi ebsârihim lemma semi'u zikra ve yekulûne innehu lemecnûn ve mâ huve illâ zikrun lil âlemin diye bilinen ve nazar ayeti diye okunan ayeti kerimede mealen inkar edenler, kafirler Kur'an'ı dinlediklerinde ey Habibim, ey Resulüm neredeyse seni gözleriyle yıkıp devireceklerdi şeklinde geçmektedir. Kalem suresinin elli bir ve elli ikinci ayetleri. Peygamber Efendimiz de sahih hadislerinde, Buhari Tıp otuz altıda geçen hadislerinde göz değmesi nazar haktır buyurmuşlar. Yüzünde sarılık gördüğü birisi için bunun için dua edin çünkü kendisinde nazar vardır buyurmuşlardır. Yine bu rivayet Buhari Tıp otuz beşte geçmektedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin nazar değmesine karşı muavvizeteyn yani Felak ve Nas surelerini okuduğu, ashabına da bunları okumalarını tavsiye ettiği rivayet edilmektedir. Konuyla ilgili hadisler Tirmizi Tıp on altıda, İbn-i Mace Tıp otuz ikidedir. Bunların yanında sihire, büyüye ve nazara karşı birden çok dua okunabilir. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem torunları Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'i nazar ve benzeri olumsuzluklardan korumak için şu duayı okurlarmış. Sizi her türlü şeytan ve zehirli hayvanlardan ve bütün kem gözlerden Allah'ın eksiksiz kelimelerine ısmarlarım. İbn-i Mace Tıp otuz altıda geçmektedir bu rivayet. Yine Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Beyhaki Şuabül İman'da geçen hadislerinde kim hoşuna giden bir şey görür de maşallah la kuvvete illa billah, Allah'ın dilediği olur, ondan başka kuvvet ve kudret sahibi yoktur derse ona hiçbir şey zarar vermez buyurmuşlardır. Göz değmesine karşı nazar boncuğu takmak caiz midir diye sorulmuş. Tüm tedavi ve korunma yöntem ve sebeplerine başvurduktan sonra sonucu Yüce Allah'tan beklemek İslam inancının gereğidir. İslam inancında nihai etkiyi Allah'tan başkasına atfeden tutum, davranış ve inanışlar yasaklanmıştır. Bu sebeple nazar boncuğu ve benzeri şeylerin bunlardan medet ummak amacıyla boyuna takılması veya herhangi bir yere asılması caiz değildir. Bu tür davranışlarda bulunanlar hakkında Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kim nazarlık takarsa Allah onun işini tamama erdirmesin diye bedduaları vardır. Ahmet bin Hanbel'in müsnedinde geçiyor bu rivayet. Diğer bir hadiste ise nazarlık takan, nazarlığa koruyucu etki atfeden kimsenin Allah'a ortak koşmuş olacağı ifade edilmektedir. Bu rivayet de Ahmet bin Hanbel'in müsnedinde geçiyor. Nazardan korunmak için böyle hurafeleri terk edip Peygamber Efendimizin öğrettiği duaları yapmak gerekir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Felak ve Nas surelerini tavsiye buyurmuşlardır. Bu surelerin yanında Peygamberimizin torunlarına yaptığı şu duayı da okumak gerekir. Sizi her türlü şeytan ve zehirli hayvanlardan, bütün kem gözlerden Allah'ın eksiksiz kelimelerine ısmarlarım. İbn-i Mace Tıp otuz altıda bu rivayet geçmektedir. Sayın Ribat F M dinleyicileri, sorularla İlmihal programımızı burada tamamlıyoruz. Yüce Rabbimiz hepimizin bütün günahlarını affeylesin, hepimizi bağışlasın, bizi sevdiği ve razı olduğu kullarından eylesin, cennetiyle cemaliyle müşerref eylesin ve cehennem azabından korusun.